Herkese selamünaleyküm. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu sene yeni aldığımız incir bahçesindeyiz arkadaşlar. Size söylemiştim. Bunu da videosunu çekmiştim. Burası 5 dönüm. Bir dönüm de aşağıda düz bir yer var demiştim. 750 bin liraya aldık diye fiyatını da söylemiştim size. Şimdi o yerdeyiz. Yer çok yamaç. Mesela yol şuraya aşağıya söyleyeyim. Şuraya aşağıdan ağrı. Traktör böyle yamaçta böyle duramayacak şekilde atlarla sürülüyor burası. Traktörle sürülmüyor. Biz en yukarıya çıkardık traktörü. Bir de bu power shuttle olduğundan yamaçta da bırakasım gelmiyor. Yukarıdan aşağıya doğru yapa yapa ineceğiz. Ama benim için önemli olan yerin düz olması değil. Benim için önemli olan yerin meyvesinin kalitesi arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyorum ben zaten. Tekrar tekrar söylüyorum. Önemli olan yerin meyvesinin kalitesi. Şimdi ilk defa buraya sırıkla artık incirini düşürmeye başlayacağız. İçinde armut ağaçları da var. Ama şöyle baktığıma kadarıyla, şimdiye kadar baktığımız kadarıyla ne kadar incir gelir bilmiyorum. Çünkü biz şey yapıyoruz, hani karıştırıyoruz diğer parça yerlerle, bunu ayıramıyoruz incir. Ne kadar incir geleceğini bilemeyiz. Yalnız kalite olarak çok güzel. Onu söyleyebilirim sadece. Meyve kalitesi çok güzel. Çok iri değil. Mesela şöyle görebiliyor musun? Şöyle. Şöyle meyve kalitesi çok iri değil ama iç kalitesi, lezzeti çok güzel. Ben biraz önce kabasından da yemiştim. Bir tane varsa yeriz. Bayağı da onu vermiş yani. Şimdi bayağı burası sırık vuracağız. Güzel olmuş. Burası bayağı kalite olarak güzel. Burada bir armut varmış. Armut ağacı. Bu ne ağacı bilmiyoruz yani. Ne armudu bilmiyoruz. Çok yoğun, çok baskın. Şunu şöyle koparsak. Güzel bir armut var. Yukarıdakiler daha erimiş gibi ama dökülü batı eteklerinden biraz gök gibi duruyor. Kırılmış da herhalde çok baskın olduğundan. Dalın biri kırılmış. Üstten bir dal kırılmış. Allah Allah. Ne armut acaba bu? Emre, armut güzel ha yemesi. Yiyeceksiniz. Hı? Erimiş aslında güzel. İçinde zeytinler var arkadaşlar. Zeytinlerde de zeytin tutmuş. Bu sene buraya zeytine de geleceğiz. Bu da güzel. Ben bunları budadım. Aralarını sert bir de budama yaptım. Çünkü bayağı bir kuruydu. Bu ağaç mı baskın? Bu da çok kuruydu böyle arası. Ondan sonra ama bayağı da bir sert budama yaptığım halde yine de meyveye yatmış. Buraya da meyvesini yapmaya geleceğiz. Yalnız köy ayağımızın altında. Karşı köyümüz, manzaramız güzel. Köy ayağının altında. Serin de bir de çok da sıcak olmuyor burası. Herhalde ondan da öyle. Şimdilik güzel bakalım. Eşyalarımızı hazırlayalım.
Burayı atlarla sürdürdük. İki kat sürdürdük. Bakalım ne kadar dolduracağız. Çok da gelir mi bilmiyorum da. İncirlerimizi, kasalarımızı hazırladık.
Kaç kaç söyle.
Bu söyleriz kaç kasa geldiğini. Bu 3 kasayı zaten yanındaki kendi yerimizden yaptık. Üstte 2 kasa boş. Bir de bunlar gelecek böyle. Bakalım kendi yerimizden haricinde bu yeni yaptığımız yerden kaç kasa incir yapacağız. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Öyle bayağı olmuş herhalde ya. Baksana. Hem diplerinde dökülmüş hem de dökülüyor yani.
Oldu. Bayağı da güzel beyaz inciri var.
Değil mi? İncir kalitesi çok güzel. Benim için düz yer olmuş. Dümdüz yer olmuş ve traktörle sürecek yer olmuş. Hasadı çok kolay oluyor düz yeri mesela. Ama incir kalitesi çok kötü olmuş. Benim için hiç önemli değil. Önemli olan benim için yamaç olsun varsın incirin kalitesi önemli. Düz yer olursa incir kalitesi yüksek olursa da güzel olur tabii ki. O daha güzel olur. Ama benim için dediğim gibi en başta incir kalitesi önemli. Şöyle güzel ama <laughs> koyamayacağız ya. Arkadaşlar bu kafayı koparalım. Bir iç kalitesine de bakalım. Sarılop cinsi sapsarı bakın. Gerçek sarılop renginde. Bazen yeşil de olabiliyor. Bakın iç kalitesi çok güzel. Dolgu oranı. Lezzeti harika. Gerçekten harika.
Nedim çırpıyor, biz topluyoruz. İncirlerimizi toplayalım. Koca bir yıl çapasını sür, budamasını yap. Aman çiftini sür, çapasını kaz.
Bu da mı yap?
Budamı yap. Koca bir yılın karşılığı olarak meyvelerimizi toplayalım. İnşallah Allah'ın hayır bereketli bir yılımız olur. Güzel kazançlar yaparız. Emeğimizin karşılığını alırız. Çünkü çiftçilik ağır bir iş.
Kahvaltı yapıyoruz. Saat 9:40. Sabahleyin erken çıkıyoruz evden. Onun pek yesimiz gelmiyor. Ondan kahvaltı yapıyoruz. Termosumuz burada.
Sami seninki şey mi?
Hangisi? Bu.
Yeri sağlam mı yani? Peynirimiz, ekmeğimiz. Mayalı ekmek. Bu ekşi hamur mayası mı geçiyor değil mi?
Ya, hazır pakmayı.
Pakmayı, hazır mayadan. Nohut mayası değil. Sen şunu da açalım. Zeytin vardı biraz.
Zeytin az.
Aa, yağlı peynir dedim, tamam.
O iki tane şeker.
İki tane mi?
Çayını dökesin.
Ekmek de soğuk.
Oğlum çayını dökersin. Arkadaşlar kasaları dolduruyoruz yavaş yavaş. Sen dök oğlum. Bunları böyle dolduruyoruz. Böyle kenara kenara yol, şu yol hattı var ya. Şu yol hattı var burada. Şöyle geliyor. Şuraya aşağıya dik gidiyor. Biraz riskli bir yer. Yani tek çeker bir traktörü ince imkansız yani inemez. Ancak arkada bir sepet olur. Düz çıkar, geri geri iner. Tek çeker traktör. Böyle çift çeker traktör ince yer. Böyle şu geçtiğimiz motor yolu kenarına böyle kasaları koya koya doldurup doldura gideceğiz. Az sonra işimizi bitirdik mi motoru indireceğiz yavaş yavaş. Ben sürerim. Sami ile Emine romorka ekler koyar. Öyle öyle aşağı ineceğiz. Orada da bir armut varmış. O armut bakalım. Değişik bir cins, onu elleyeceğiz. Her tarafta armut çıkıyor ya bu yerden. Çırpmasını bitirdim. Şimdi çocuklara Sami ile yardıma gideyim bakayım. Sami getiriyorum sepeti. Çırpma işi bitti. Biraz da yardım edelim.
Kenar bile bize incir tutuyor ha.
<laughs> Bundan mı?
Kenar.
Baksana şu ufacık ağaçtan. <laughs> Bembeyaz incir. Ama bu eminim sertleşmiş, önceden geç kalmışız. Kalmış önceden.
Dur bakalım oraya şey götürmeye gidelim.
Aa, bunu elleyelim. Gel. Bunu elleyelim. Şu aşağıda ağaç da var. Böyle bunlar tek tek elliyoruz olgunlaşmış olanları. Taze yeşil olanları eleşmiyoruz. Bizim işimiz kuruyla.
Bu yer bitiyor.
Toplam buraya 5 defa, haftada bir kere olmak üzere 5 defa gelinir.
Evet, 5 defa geliriz değil mi?
Ha, ağacın meyvesi tam o zaman aranır.
Mesela bugün günlerde ne salı? Haftaya salı yine geliyoruz.
5 defa.
Ondan sonraki salı tekrar geliyoruz. Ondan sonraki salı tekrar geliyoruz.
Ondan sonra ağaç temizleniyor.
Ağaç temizleniyor ondan sonra taraşlıyoruz. Taraşla da geliriz. Orada fazla çıkmaz yer, az çıkar taraşta. Şuna güzel. Renk kalite güzel değil mi Emine?
Güzel beyaz.
Güzel. Kasalar yukarıda. Şimdi o kasaların yanına çıkacağız. Romork aşağıya doğru, traktörü aşağıya doğru indireceğiz. Kasaları saracağız. Kaç kasa oldu bilmiyorum. 6 kasa oldu mu?
İlk defa yerin şertesi.
Siftah. <laughs> Siftah bizden, bereket Allah'tan. Şunu alayım.
Çiftçilik zor ya.
Böyle. İyi yönde var, kötü yönde var. İncir işi bitti mi tekrar baştan masraflardan devam. Bakımı, budaması. Şimdi burada toplu çok gibi görünüyor ama para bir yıla yayılınca.
Ben böyle armut cinsi de görmedim, böyle armut yemedim.
Arkadaşlar armudu bulduk geldik. Ne cinsi bilmiyorum. Allah işi. Bilen varsa söylesin. Sert bir armut, şöyle dışı sert, içi yumuşaksın. Böyle garip bir ince armut. Çöğür armuduna benziyordu ilk başta bu. Sonra hemen irileşti bu.
Çok küçüktü değil mi?
Çok küçüktü, böyle çöğür armudu gibiydi.
Bu armudu böyle olduğunu yanımı.
Ve birden böyle çok irileşti bu sefer.
Ama bırakayım, çok küçükler var bak mazaklar.
Gök mü onlar?
Ha gök.
Ondan göküm.
Bak çok küçükler var. Onlar incir geldiği zaman yeriz.
Bakın şuna, ne armudu?
Bak böyle beyaz kabaranlar var bak Sami.
Ama görsellik çok güzel.
Görüyor musun bunları?
Emine, görselliği harika.
Güzel güzel.
Ama ne armudu bu? Gerçekten hiç bilgim yok ya. Fikrim yok yani daha doğrusu.
Armut.
Şimdi biz romorkla traktör aşağı ineceğiz. Emine ile Sami kasaları koyacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Biz buradan inelim yavaş yavaş. Çeker de inmiyor. Çekere çıkardım mı buraya aşağıya kayar gider. Şu an görünmüyor ama bayağı bir dik. İşte böyle yerlerde fren önemli oluyor. Traktörde. Üstüne mi yaz? Yalnız manzaralar güzel. Ta şurası bizim köy.
Eki zor oturuyor. Yeşil kasa oturdu mu? Aşağıda ayarlarım ben garı. İyi kötü koyun. Tamam mı? Evet. Sami benim sırrımı alalım oğlum. Aşağıda bir tek ağaç var, onu yapalım. Şöyle iniyoruz. Şu ağaçlar, bu ağaç bizim de öbür ağaç başkasının. Çeker de. Baksana bayağı zeytinler de var ya. Bak zeytin ağacında bayağı güzel zeytinler var yani. Hem de kuraklığa göre iri. Kuraklığa göre de güzel vermiş. Bayağı yaptık. 6 kasa Allah pet versin. 3 kasa da kendi yerimiz sistemimizden yaptık. Zaten hep öyle oluyordu orada. 3 kasa civarında yapıyordu. Oradan da yaptık. Ne yaptı? 6, 7, 8, 9 kasa. İyi yine ya. Öyleyi de buldu zaten. 9 kasa az değil. Bir de buralarda arkadaşlar geçen sene için farklı oldu ama zeytinyağı oranları çok düşükte buluyor. Mesela 3,5'ta 4'te 1 kilo yağ olarak buluyor. Geçen sene genelde 6-7'de buldu ama buranın zeytinleri de böyle 3,5 kilo, 4 kilo, 4,5 kilogramda 1 kilo yağ şeklinde buluyor. Biraz yağ oranı yüksek bu mevkinin. Toprağından mı ileri geliyor bilmiyorum da. Bura durur artık yani traktör. Düz burası oldu yani. Şu kalan zeytinlerin arasında bir ağaç var. Şimdi onu yapacağız. Evet. Zeytin ağaçlarının arasında bir tane ağaç. İncir ağacı. <laughs> Ve şuna bakın ya. Maşallah ya. Zeytin ağaçlarının arasında çırp oğlum bunu. Hadi bakayım. Düşmeyenler böyle tek tek tık tık düşür. Yeşil hiç düşürme, kaba da hiç düşürme. Şimdi götüreceğim sizi ızgaralara da bunu seriyoruz üzerine. Orada da bir gün ya da 2 gün duruma göre bu sıcaklarla yarın akşam üzeri alınır mesela. Bir gün durduğunda alınır. Hafif sert olduğunda alıyoruz. Çok yumuşak olursa aflatoksin küflenme, yani aflatoksin zehirli madde içeriyor. Kanserojen madde içerir. O biz bunu kıvamında aldığımızda hiç öyle bir şey olmaz. Onun için nemli almamak önemli. Biz onun kıvamını zaten alıştık yıllarca. Diğer parça olan yere geldik arkadaşlar. Bizim hemen buradakiyle bir 5 dakika kendi yaptığımız yamaçtaki yerle 5 dakika mesafe var.
Şurası. İçeri girelim mi?
Yemeğe arkaya.
Şöyle iyi olsun.
Gelmiş alırız.
Alırız. Şimdi şu kameranın bezi. <laughs> Kamerayı sarıyorum. Şimdi burada sırrı alayım ben. Hemen burada bir 20-25 kadar burada bir ağaç var. Öf. Nasıl olmuş bakalım. İşte burası. Burası düz. Dümdüz burası. Ama yolumuzun üzeri. Fazla büyük değil ya. Bir dönüm burası. Bir dönüm de yeni aldığımız yer. İki dönüm oldu burada. Büyüdü burası. <laughs> Bir dönüm büyüdü. Çok yemeklik incir soran var. Fiyatları da soran var. Fiyatlar net değil arkadaşlar. İncir de hazır değil henüz. Şu anda bu çırptığımız incirlerden, bu çırptığımız incirlerin hepsi yemeklik incir olmuyor. Bunları da seçiyoruz tek tek. İçinden güzellerini, iç kalitesi çok güzel olanları tek tek seçiyoruz. Elimizle bakıyoruz. Ondan sonra onları ayrı bir yere ayırıyoruz. Bu Eylül'ün ortası gibi tahminim, 15'i gibi, 20'si gibi. Biz bunları bandırma işleminden geçirmiş, yani o kekikli tuzlu suyla doğal şekilde bandırma işlemini yaptıktan sonra artık gönderme başlayacağız. Fiyat da zaten o zamanlar belli olur. Bizim burada bir pazarımız var. İncir pazarı var burada. Oradaki fiyat neyse aynı fiyattan gönderiyorum. Fazla da istemiyorum. Düşük de istemiyorum. Orada fiyattan gönderiyorum. En azından kışın incir pazarında soğukta beklememiş oluyorum ben. Evde hazır, evden satmış oluyorum. O şekilde yapıyorum. Oraya yapalım. Eğer soranlar olursa Eylül'ün 15-20'si gibi fiyat da belli olur. Orada video zaten söylerim. Bandırma videomu da çekerim. Orada da zaten söylemiş olurum. Oradan gönderiyoruz zaten kargoyla. İBAN numarası üzerinden gönderiyoruz.
Şu ötede armutun arkasındaki kapalı.
Alacak mı ya?
Sen senin kovlandı var mı?
Bu armut arkasından döktün mü? Buna mı döktün?
Bir de bunu döktü.
Bir de bunu döktün ha? O zaman iki kasa geldi.
Nasıl gelecek?
Maşallah. Getir.
Dönemedim.
Dök. Tamam, bunları hazırladık. Şimdi arkadaşlar şeye gidiyoruz artık. Seraya götüreceğiz. İncir serasına götüreceğim sizi. Oradaki nasıl kurutma işlemleri bir de orada göstereceğim. Orada da kurut alacağız. Annem de yardıma gelecek herhalde bugün.
Seramıza geldik. Bayağı sıcak da hava bir yandan. Üf, bayağı güneşte mahvetti. Biz oradan sonra bir parça daha yere gittik. Oradan da daha kasalar yaptık. Şimdi bunları ızgarayla dökeceğiz. Şöyle göstereyim. Bu sera yapmamızın sebebi daha çabuk kuruması için. Ama bu sene sıcaktan üstüne naylon çekmeye gerek kalmadı. Izgaralara böyle seriyoruz arkadaşlar. Toprağa sermiyoruz. Izgaraya seriyoruz. Bunlara ızgara, kerevit, ızgara öyle şeyler diyebiliyorlar. İleriye doğru hemen bugün biz kurudukça mesela bu incir yaş, yani yumuşak, çok yumuşak. Bu yumuşak. Bu biraz da kuru. Mesela bunu hemen alacağız artık. O şekilde. Şu incir de bir diğerinden biraz farklıdır. Bu da içinde yemeklik olarak ayrı özel seçtiğimiz incirlerden. Bunu en son bandırma işlemi yapacağız. Onu da göstermiş olayım size. Bu incir yemeklik olarak özel seçtiğimiz. Mesela bu kadar incirin içinden bir ızgara çıkmış. Burada da kaç ızgara var burada? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ızgara bile var dolu olarak. Ama bir ızgara çıkmış. Yemeklik olarak özel seçtiğimiz. Onu ayrı seçiyoruz. Söylediğim gibi tek tek alıyoruz içinden böyle. Şimdi kasaları artık boş ızgaralara dökeceğiz. Açıyorum. Şunu da aç. Yavaş. Bunu al götür git. Oraya koy. Gel bakalım. Bundan bana. Hadi bakalım. Şimdi bunu dökeceğiz buradan. Önce bir yoğun şekilde döküyoruz. Sonra seriyoruz.
Bunu dökelim.
Ha dökelim. Tek kolla zor olur ama. Şimdi yok değil mi? İşte bunu böyle serdik mi yanının için bir tane daha dökeceğiz. Hadi bakalım. Tamam. Bu tamam. Bunu şimdi kurularını aldık mı geriye zaten hemen bir sıra kalmış olacak. O da yeterli olacak. Şimdi sizle beraber kuru alacağız. Nasıl alıyoruz bakalım. Şimdi arkadaşlar bu yumuşak. Bunu bırakıyoruz burada. Bunlar bir iki gün daha duracak. Ondan sonra alacağız. Bu sert mesela. Serti atıyoruz kovaya. Bunun şurası parçalanmış. Burada ne yemiş bunu? Bunu kuş ya da karınca gibi bir şeyler yemiş. Bunu hurdaya atıyoruz arkadaşlar. Buraya parçalanmış yer. Bu da aynı şekilde hurdaya atıyoruz. Bunda mesela her şey düzgün ama yumuşak. Bunu almıyoruz. Sonra bunları alıyoruz mesela. Bunları bak şöyle normal sertlikte ya da böyle kıvamsı cıvık olmayan sertlikte alıyoruz arkadaşlar. Elenmek üzere depoya götüreceğiz. Şunları şöyle Şimdi bir şey daha göstereceğim. Şu çatlaklar var. Biz bu çatlakları da hurda bölümüne atıyoruz ki sonra bir tane seçilecek bunun içinde. Ballı kara, çatlak ve hurdalar tekrar ayrılacak bunun içinden. Onun için bu çatlak olanları da yine bu kasaya alıyoruz. Bir şey daha göstereceğim ben size ama o da hani incir gibi, bu incirde yok hiç. Heh, şu yığında var arkadaşlar. Bakın şimdi burada bir incir var. Hiç ve normal her şeyi sağlam değil mi? Her yeri sağlam ama duman var içinde. Yani bu incir küflü olmuş oluyor. İçini açayım. Şöyle. Şöyle içini gördünüz değil mi? İçi duman, küflü, aflatoksinli. Yani bu incir şey değil. Hurdaya atılacak. Bu zaten tekrar seçiliyor. Elemeye gidiyor. O atılacak. Yani bunu buraya atıyoruz. Tekrar bunu da buraya atıyoruz. Bu şekilde bütün hepsini tek tek geziyoruz arkadaşlar. Hızlı hızlı. Bunlar tekrar romorka saracağız. Depomuza götüreceğiz. Orada elek var. Elekten seçip ondan birinci, ikinci, yani şu kovadakinin birinci, ikinci natural diyoruz. Üçüncüyü ayıracağız o şekilde. Ve onlar o şekilde satılacak. Ya tüccara satılacak ya da kooperatife, Tarış kooperatifimiz var. Oraya satılacak. Hatta oraya götürdüm. Geçen sene çok götürdüm. Geçen sene götürdüm. Fiyatını falan söyledim. Bu sene de yine götürürüm. Ve fiyatını da size açıklarım zaten. Bak bunda da var. Bunda da var bak mesela. Bunlara dikkat ediyoruz. Bu parçalanmış zaten. Parçalanmış. Güzellerini ayırıyoruz. Arkadaşlar biz almaya devam edeceğiz. Bitmedi. Bu zaten bundan sonra hava kararacak. Daha da önümüzde bayağı 3-4 tane daha da alacağımız ızgaralar var. Onun için videoyu da burada bitirelim. Biraz sonra hava kararacak zaten. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.